Ben hiç sergi yapmadım mesela. Sizin yaşınıza dönsem de bir sergim olsa benim de.
Pardon, çocuk geçebilir mi?
Evet.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Geç anneciğim.
Bugün
Ver bunu bana.
sanat eğitimleri yirmi üç Nisan Çocuk Resim Sergisi'nin açılışı olacak.
Bu tarafa dur. Böyle dur.
Belediye Başkanımız Sayın Onursal Adıgüzel aramızda. Açılış için kendisini davet ediyorum.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ataşehir'de bizim bir motivasyonumuz var bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte. O da Ataşehir'in çocukların, gençlerin, kültürün, sporun
Dans Oğlum benim ikinci.
dostu bir ilçe olması. Bu noktada çalışma arkadaşlarımız her başlıkta güzel işler yapıyorlar.
Gelecek sene üçüncü olacak.
Kültür Müdürlüğümüz de her yaştan Ataşehir'in üretmesini, ürettiklerini sergilemesini sağlıyor. Sizden Kültür Müdürlüğümüzün kıymetli çalışanlarına ve bu serginin hayata geçmesine katkı sunan öğretmenlerimize bir alkış istiyorum. Genç öğretmenleri alkışlıyorum. Aramızda anneler, babalar, dedeler, anneanneler, babaanneler var. Hepsi çocuklarının, torunlarının ürettiği, hayal ettiği, sonra da tuvallere ya da objelere aktardığı eserlerini birazdan görüyor olacaklar.
Bilmiyorum ki. Anam geç buraya dedi.
Aynı zamanda Örnek Mahallesi'nde yaşayan komşularımıza ve bütün Ataşehir'de yaşayan komşularımıza da sergileniyor olacak bu güzel resimler, bu güzel tasarımlar. Önümüzde yirmi üç Nisan var. Önderimiz, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk bir söz söylemiş. Demiş ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuş. Çünkü millet herkesin üstündedir demiş. Önümüzdeki günlerde de milletin her zaman önde olduğu, milletin iradesine saygı duyulan bir Türkiye'de kardeşçe, refah içinde, huzur içinde yaşamayı diliyorum. Haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan bütün arkadaşlarımızın, başta Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum.
Bu, bu güzel sergimiz hayırlı uğurlu olsun. Eminim çok güzel eserler var. Ben biraz önce gezdim, ön bir inceleme yaptım. Siz de çocukların tasarımlarını gördüğünüzde çok mutlu olacaksınız. Tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun değerli arkadaşlarım. Ve bu hafta bu hafta çok güzel etkinliklerimiz var. Çocuklarımız için hafta sonu tiyatro gösterilerimiz vardı. Hafta içi yirmi üç Nisan günü Kayışdağı Mahallesi'nde ve Festival Park'ta etkinliklerimiz olacak. Hepinizi bekliyoruz etkinliklerimize. Bugün de Kent Bostanlarımızın ikincisini Yeni Çamlıca Mevlana Mahallemizin sınırında açıyoruz. Önümüzdeki hafta da Ata Kafemizin bir başka versiyonu olan restoranımız da yirmi altı e, Salı günü itibariyle, Salı günü ayın yirmi biri mi oluyor, yirmi ikisi oluyor herhalde. yirmi iki e, Nisan itibariyle sizlerin hizmetinde olacak. Lütfen sosyal medya hesaplarımızdan, hem benim sosyal medya hesaplarımdan hem de belediyemizin sosyal medya hesaplarından etkinliklerimizi, projelerimizi takip edin. Bu güzel çocuklarımızın ve sizlerin etkinliklerimize katılması bize büyük bir güç verir. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hadi hep birlikte açalım. Duygu gel istersen. Hadi alalım bakalım. Gelin çocuklarla mı açıyoruz burayı?